Fatma. Bebe.
Sen nereye bakıyorsun?
Ne? No. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bin beş yılında bir bebek doğdu. Bir bebek doğdu. Adı Muhammed'di. İlk sözü hümmet. Kırk yaşına girince peygamberlik verildi. Allah tekte girince putlar yere serildi.
<laughs> Aferin benim güzel kızıma. Nereden öğrendin bunu?
Aa, ne diyor? YouTube'da.
YouTube'dan mı öğrendin? Aferin kız sana.
Allah tektir deyince putlar yere serildi. Neydi? Allah'tan önce olan şeyler. Onlar. Neydi? Bir tane şey. Şeyde.
İslam dini gelmeden önce insanların taptığı varlıklar, putlar.
Ha doğru.
Evet kızım.
Tamam. İşte ondan sonra ondan sonra yallah.
Evet, önceki insanlar Allah'tan bir e, haber yaşıyorlardı. Allah'ın varlıklarını, varlığından haberleri yoktu. Kendi yapmış oldukları putlara tapıyorlardı.
Ondan sonra
İslam diniyle ne oldu kızım?
ne oldu?
Peygamber Efendimizin gelmesiyle, Muhammed Aleyhisselam'a peygamberlik verilmesiyle ne oldu?
O gelince neydi?
Putlar yere serildi.
Yani kılıcını çıkartıp Allah tektir deyip pat.
<laughs> Evet kızım.
Öyle söylüyorlar.
Evet bebeğim.
Ya yandım ya, daha deminden beri sunarım ben.
<laughs>